Bir zamanda beraber oynadım arkadaşlar. Şu anda Challenger olmuş. Jungle'ın bir tanesiyle beraber oynuyorum. Çocuk Challenger.
İşte sen de level 9'larla onlarla oynayıp
İşte kariyer, kariyer, kariyer
<laughs> bozgun oluyorsun kardeş.
Bir şey olmuyor.
Bahar.
Efendim bebeğim.
Sabitliyor ya Selo.
Aha.
Geri gel Selim. Nasıl sabitleyecek?
Kaçtım tamam.
Q'yu adamın üstüne atacak.
Q atıyor.
Q. Tamam.
Selim bunu öğren yap bebeğim bunu.
Tamam.
Bir son bunu bana bırakır mısın?
Nilay
Yanıyor mu?
Aslan yiyeceğim.
Ay amına ay ağzını
Ah!
Bebeğim öldün ha haberin olsun.
Allah Allah. Allah Allah nasıl olur ya? Allah'ın
Ben de bir Q.
Demek niye giriyor çalılığa ya?
işlerini görüyor musun?
Şuraya bir totem atsaydım. İyice yanına mı gitmem lazım totem için?
Bir alan var oraya atıyorsun işte.
Bunun bir a- şeyi var, merkezi var.
Aynen öyle.
Öldüm zaten. Geldi.
Ben biraz orman gezeyim aga.
Ben bota geliyorum.
Bir dakika ben gelemedim daha.
Aşkım ben de geliyorum bota.
Bir saniye.
Şey yapalım. Hmm, Son ejdere gidelim.
Sıçacağım ağzına.
Ağzını-
Yoldayım, yoldayım, yoldayım.
Sen ne yapıyorsun?
Kim? Ben mi?
Q'yu adamlara atacağım.
Kim ben mi?
He.
Tamam tamam.
Benle gelin. Siz ikiniz de benle gelin. Benden gelin.
Geliyoruz abla. Abla geliyor. Selo gel.
Geliyor.
Bak geldi.
Ejder, ejderha alacağız. Bana mı diyorsun aşkım?
E, ultisi var mı?
Ha yok.
At hiç atmadı.
Vurun.
Var var ultisi var.
Tamam.
Amına koyayım senin ben değil mi?
Tamam. Gidebilirsiniz. Base'inize mi gideceksiniz? Nereye gideceksiniz?
Nereye gidelim?
Base'inize gidin işte.
Kaplumbağayı alalım.
O benim. <laughs> O benim.
Kim aldı?
Ben aldım.
Hay Allah.
Her ne kadar istemeyerek de olsa.
Aha şurada biri var.
Bahar, Bahar gel. Bahar, Bahar gelsene.
Bahar geliyor.
Bahar gel.
Bahar.
Geldim bebeğim, geldim bebeğim.
Eh, ben öldüm.
Bahar.
Gelsene oğlum.
Stun yiyeceğim Nilay.
Aman ve yok benim gitti şu an bilgisayar.
Ay ay ay. Allah Nilay adamlara koşuyorsun.
Bebeğim görmüyorum, görmüyorum. Bilgisayar donuyor.
Ben de öldüm.
Savaşa girince bilgisayar donuyor.
Allah kahretmeye ben de öldüm.
Ya ben ne yapabilirim bu bilgisayar?
Ayarları düşüğe çektin mi Nilay sen?
Geldi ben seni çektim.
Uy.
Al onu.
Dino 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 gel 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 gel.
Oğuzhan kaçırma.
Dino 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 gel.
Allah!
Be Oğuzhan.
Vallahi kör oldum ya.
Orada duraksadın aşkım.
Vallahi ben gözlerimi kaş
Bir aslan oldum ya lan.
Duraksamasan olurdu.
çıkarasım geldi şu anda.
Kasıyor ya.
Geliyorum bir de. Frikil.
Hala kasıyorsa bilmiyorum artık.
Frikil var orada. Frikil.
Sen ne
Nok nok nok
Hayır ya kaçar mısın?
bildiğin de var.
nocturne'e gireceğim.
Çok geniş bir şeyler yok. Ama onun yüzünden.
Hay ananı avradını.
Koy
Aldım. Bir kill aldım. Alkışlayın beni. <laughs>
Şak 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 şak.
Kime öldü?
Kime öldüm? Senna.
Ben ne yap?
Senna. Ay buraya biri geldi kız. Ananı avradını. Kaç vuracak bu?
Bebeğim diyor ki takımın sana ihtiyacı var. Ayrılırsan gelecekteki oyunlara geçici
Artık geliyorum ben sana doğru.
Çabuk gel aşkım.
olarak uzaklaştırabilirsin.
Tam ejderi aldım.
Olmasa bebeğim.
Ölsem de önemli değil şu an.
Sena, Sena, Sena'yı alırsın.
Senna'ya ulti attım. Çok güzel. Aşkım Fizz geldi.
Biz geliyor.
Çıkın, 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 çık, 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 çık.
Çıktı.
Fiza, gerçi Fizz'in ultisi yok. Da yine de olsun.
Ya gitti kule.
Flash at Dilo.
Duymuyor galiba ya.
Senin ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Adama Q atacaksın adama. Spamlayacaksın yere.
Kaçayım dedim. Kaçamadım.
Tutayım ultiyle.
Ultiyle girersen alabiliriz.
Ama nerede şu an göremiyor. Aa, şurada bir yerde.
Ben burada.
Totem yok mu?
Yok kızım yok.
Tamam.
Tabii. Allah seni ben geberiyordum ha. Sen de burada. Bak sana
Anasını avradım. <laughs> Öldüm ya. Pardon kardeşim yanlışlıkla oldu. <laughs> Kime Efkan'a gittiler de Efkan nerede acaba?
Azıcık daha şey olaydı.
Kendin kararını
Ebedi döngü. Bu yüzlerin bazıları çok tanıdık.
Efkan gebereceksin lan. Aa bağlantısı koptu.
Bırakmayın.
Gelin gelin geri gelin. Selo geri gel. Gel kız.
Aa pardon pardon. Ee, ben geri gelene kadar ölürüm zaten.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kardeşim
Bir ölür.
Selo toparlan bırakma kendini.
bırakma kendini sen o.
<laughs> Dobarlan dobarlan. Ben ev
Toparlan bırakma kendini.
Efkan tekrardan bağlandı.
Tamam tamam. Bir güleyim geleyim. Hep ölüyorum ya sinir oldum. Gülme Bahar. Gülme.
Ne oldu Selo ne oldu?
Öp öp duruyorum zaten.
Biraz biraz ufaktan bir kısmı
Ya şimdi Efkan'ın yanına gidiyorum.
Aa, Nilay'ın şeyi yok.
Sesi yok aynen. Abi biz iki saatten beri ne konuşuyoruz?
Aha.
Anasını avradını. Gel lan buraya. Ağzını burnunu seni. Ne oldu lan? Ne oldu?
Allah korktum mu lan? Vallahi korktum.
Girdim ben ejdere. Siz dudun orayı. Aa Garen geldi. Gel. Ananı avradı. Ya beni duymuyorsunuz lan. <laughs> Kafaları yiyeceğim ya. Ejder gidecek. Alo. Alo.
Kazmalıyım. Bir mezar daha nedir ki? Senin peşindeler. Uah! Cenazeni ben kaldıracağım. Adalar unutmaz. Dokunduğunu kirletiyor.
O yok bende yok o bende yok.
Aha.
Adaların dehşetine tanık ol.
Kesene bir kere ulti atamam.
Nereye gitti la o?
Bilmem.
Kaderlerine direniyor. Böyle olması gerekiyor.
Kafam kanadı kardeş.
Merhaba dostlarım.
Gir. Doğru geliyor.
Karşımda kurt var.
Aa!
Öldünüz mü?
Evet ya.
Tamam geliyorum.
Sıkı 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 durun sıkı durun.
Geliyorum.
Nereye girdi o?
Tek çarem laneti lanetle sökmek.
Ya çok yavaş şu an ya benim.
Kazmalıyım.
Kaçmam lazım.
Bunu benden alın.
Çekimini hisset.
Vallahi bir kaymışım ona. Üf. Gel kız Caitlyn.
Adaların harabeler üzerine çökecek.
Mükemmel.